Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars dermişim. Ahmet, ne oynuyorduk?
Soccer All Stars.
Evet, dün bildiğiniz gibi Ahmet bir tane kutu almıştı. O kutuyu dün yanlışlıkla açtı. Onun için o kutu gitti ama başka bir kutu çıktı. Onu şu an açacak. Benim ekranımdan görüyorsunuz oyunu ama. Hadi Ahmet, aç kutuyu, bir şey çıkacak mı merak ediyoruz. Hadi bakalım, hepiniz dua edin.
Bence çıkmayacak ama açtım.
Videoyu durdurup.
6 yazdı. Tabii ki çıkmıyor.
Ah be. Durun durun.
Ya şurada bir var ya, Dybala'yı görsem şurada.
Ahmet. Ahmet dur. Ahmet dur. Şimdi videoyu 2 dakika durdurup Ahmet'e dua edin. Belki bir şey çıkar. Hadi. Devam edin. Devam et Ahmet.
Ay, hayır.
Bir şey çıkmadı mı?
Hayır.
Ha tamam. Şimdi özel odada oynayacağız. Çünkü Ahmet elmas 5 oldu. Kupa düşmek istemediği için özel odada dün hangi karakteri denememiştik?
Mesut Özil ben alıyorum.
Messi'yi denemiş miydik?
Mesut Özil, Mesut Özil.
Ha tamam.
Biraz sağla göstereyim.
Tamam. Gördüğünüz gibi Ahmet böyle. Özel gücün Ahmet. Ha. O hızlı atıyor. Benimkini biliyorsun zaten, omuz atıyor.
Seken vuruş o, seken.
Ha. Seken vuruş mu? Benimki omuz atıyor. O bayağı gitti. Alırım ben onu. Hop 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 hop. Ahmet bana biraz oyunu öğretti. Onun için biraz iyiyim geçenkinden.
Evet, özel yerde.
Ah, ama yine de onun kadar iyi değilim ama o ayrı bir konu da. Yedim gol. Aslında bu
Oğlum bana oradan bir 6 yazıp Dybala çıksaydı var ya. Ya da Neymar.
ne güzel olurdu. Ne? Ben Neymar çok...
Şu anda onu göstereyim.
Sen Neymar...
Ben Neymar'ı çok severim ya.
Ya ben yani oynayamıyorum güzel Neymar'la. Dün bakım modası gelmişti. Oyuna hangi karakter geldi bakım modasında? Ne değişti?
Hiçbir şey gelmedi.
Hı. Aa, oğlum o kadar güçsüz müydü ya vuruş? Oo, oğlum bayağı güzelmiş aslında. Birden fazla yere sektirirsen gol bile olabilir.
Hatta onun bir ayarlaması var. O ayarlamayı yaparsan gol atabiliyorsun öyle.
Hı.
Hatta deneyelim mi öbür maçta onu?
Tamam, deneyelim. Deneyelim. Teke tek. Aslında bu da teke tek maç da boşver.
Ver bana.
Al Ahmet.
Şuraya vursam. Ay yok, yanlış yere vurdum. Dur.
Olmadı. Hop, al.
Ver bana.
Uzaklaş biraz, yine aynı yerden dene. Al.
İnsanlar geliyor şuradan.
Evet. Görüyorsunuz Ahmet şu an zaten.
Oradan çık, oradan çık.
Çıkıyorum.
Şöyle vuruyorlar.
Olmuyor.
Yok tamam, anladım ben nereden vuracağımı.
Tamam, tekrar yap. O kadar hızlı.
Galiba şura.
Nereye? Ben videoya bakayım, devam ediyor mu? Ediyor. Tamam. Yap Ahmet. Dur. Yap.
Ha şura.
Çekileyim. Hı. Buradan vuruyorsun. Buradan.
Oraya gitti. Bu da çok oldu.
Mesela ben dur. Ben takım arkadaşınım diyeyim. Ah be, maç bitti.
Tamam, onu da yapalım şimdi.
Şu reklam olmasa bir de. Tamam, geçtik. Burayı kestim Ahmet, tamam. Evet, devam ediyoruz. Ahmet şimdi ayarlamayı göster.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet. Gösterecek Ahmet ayarlamayı şimdi. Ha, Neymar'ı.
Arkadaşı yapacağız şimdi. Boran sen sağa git.
Tamam. Ben arkadaşıyım Ahmet.
Oraya gittin ya.
Hı hı.
Şöyle vuruyorsun. Adam arkadaşına geliyor.
Sonra bana geliyor.
O alıyor ve gol atıyor.
Evet. Bence güzel bir mantık ama şöyle bir şey, bundan sonraki maçta şöyle bir şey yapalım. Botlar olsun yanımızda. Ben seninle olayım. Bakalım bir de botlu halini deneyeyim.
Gebeririz. Çok rahat gebeririz.
Bu arada bu oyunun botları Brawl Stars botları gibi değil. Çok acayip güzel oynuyorlar. Benden iyi oynuyorlar açıkçası.
Yok lan.
Yani Neymar benden iyi oynuyor. Neymar botları benden iyi Neymar'da. Ben Neymar'ı kullanamıyorum, oynayamıyorum Neymar'la. Nedense. Oğlum sen nasıl yetişiyorsun bana o kadar ya? Hızlı.
Benim karakterim hızlı çünkü.
En hızlı karakter kim? Oha! Bayağı gitti top. Neymar mı?
Hadi be, az daha gol olsa var ya.
Ahmet bak şuradan vur.
Başlık çıkmıştı.
Şuradan vursaydın olurdu bence. Oğlum başlık buldum. Ahmet Mesut Özil'de neredeyse gol atıyordu. Özel gücüyle.
Gol de atayım da o başlık da çıksın, ver.
Tamam al. <laughs> Başlık bulma fikirleri.
Atma başlık bulma challenge.
Evet.
Haydi be tamam.
Hop.
Ver ver ver.
Gol. <laughs> Oğlum oluyordu.
Sal bana.
Oluyordu neredeyse. Saldım sana. Oluyordu. Dur çekileyim şuradan. Bence de biraz öyle at.
Gol.
Gol!
Bum bir. Bum bir. Orta sahadan gol attı Ahmet.
Evet, başlık çıktı. Evet.
Bum bil be, bum bil be.
Oğlum, o zaman Mesut Özil çok iyi aga.
Hey, hey.
Yani böyle mesela ben Mesut Özil'im.
Çok
Adamlar burada. Böyle. Puh. Oğlum ben de kendimi sattım ben. Hep kendi kendime gol atıyorum. Hop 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 hop.
zor iş ama zor iş, bayağı zor iş.
Aa, kendi kendime gol atamadım. Tamam, şimdi bundan sonraki maçta Neymar'ı gösterelim. Çünkü arkadaşlar Neymar'ı görmedi. Neymar'ı gösterdikten sonra gördü mü? Gördü değil mi? Ama ben de gördü. Yani ekran bendeyken görmedi. Göstereyim. Sonra videoyu kapatalım istersen. Şey deneyelim Ahmet. Dur şimdi şey deneyelim. Ben senin yanına geçeceğim. Karşıya botları al. Yine orta sahadan botlar olmasına rağmen gol atmaya çalış.
Kabul et davetimi.
Oğlum ben şu an oyuna giriyorum. Beni oyundan attı herhalde. Sahne yükleniyor diyor. Evet, hata var.
Oo.
Oo, oğlum bak.
Devam ediyorum ben.
Evet. Oo, oh yeah, oh yeah. Hadi bakalım. Bakayım bakalım. Bakalım. Oğlum neden böyle mi oynayacaksın? Emin misin Ahmet?
Evet.
Oğlum ya kaybedersek? Kendine güveniyor musun yani?
Yenilme ihtimalimiz çok yüksek ama sonra arttırırım.
Bir arttırırsın tabii.
Ali ile arttırırız. Ali çok iyi oynuyor.
Evet, benden iyi oynuyor.
Ali bu videoyu izliyorsan büyük ihtimalle izlemeyeceksin ama bu videoyu izliyorsan adamsın.
Tamam.
Ali sakin dedi.
Ne?
Oyundan attım.
Oyundan mı attı? Çık.
Ha, girdim.
Heh.
Girdim tamam, sakin sakin.
Tamam. Bu arada arkadaşlar bak bu videoda söylemedik Ahmet. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. 2 dakika videoyu durdurup.
Ali Baran hazır mı? Hazır.
Hazır mı Ahmet?
Sen de gözüküyorsun.
Heh, tamam.
Ben İbrahimovic'in yüzüne yenilsek ama.
Bakalım. Bak Neymar'ın özel gücü de şu. Böyle adamların üstüne atlıyor.
Şu Arcan güzel oynuyor ya. Boran ver.
Oğlum topu toptan aldılar ki. Ali Barış. Ahmet pas.
Ben atarım ne
Tamam atarsın atarsın. Oo, aşırtma. Evet bak bu çok güzel arkadaşlar. Aşırtmalı atıyor. İbrahimovic'in özel gücü bu. Hadi bakalım.
Ya hayır. Hayır, hayır, asla, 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 asla.
Evet lütfen sinirlenmeyelim.
Hayır.
Hadi bakalım. Hadi ya Ahmet. Hayır. Ay gol be. Oh kafam. Kafama vurdum. Kafama vurdum. Oh. Kafam patladı. <laughs>
Atacağım, atacağım.
Oğlum top sende bile değil.
Ben geri.
Alırsın. Hadi be. Hadi be.
Helal be.
Gol. Gol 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 gol. Video devam ediyor değil mi? 2 dakika tamam devam ediyor. Gol!
Hey.
Oğlum eziyoruz adamları 5-1 he. Bir tane yedik ama hadi boş ver.
Ben izliyorum.
Sen izliyorsun affedersin. Oğlum bir de kaleyi koru diyor bizim adam. Adamlar kaleye giremiyor ki. Gol! Benim de bir golüm oldu be. Aga ne oldu ya? Benim internet çok kötü. Gol! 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 Oğlum eziyoruz adamları. Eziyorsun adamları. Acı biraz adamları.
Ben şu an 4 gol attım.
Ahmet pas bir tane de iki tane üçüncü yapayım ben adamı.
Sen iki tane attın zaten.
Bir tane attım. Göreceğiz maç sonunda.
Hayır, iki tane attın. Al görürsün maçı.
Tamam tamam tamam.
Bro sesini. Bro sesini.
Bro hayır. Tamam. Bir tane gol, iki tane gol attım okey. Profesyonel nasıl diyeceğim aga 70 liralık şey ya.
Bora bir tane daha gol atabilir mi?
Rekoru ver oğlum. Abicim ver. Heh. Aga ne yaptın Ahmet ya? Hadi oğlum. Oğlum Alpcan inşallah bizi izlemiyordur. Alcın dedim ama İnşallah bizi izlemiyor. Gol. Alcın. Alpcan inşallah bizi izlemiyordur. Özür dilerim buradan. <laughs>
Dedim. Ben.
Boş ver. Video sonunda sonra.
Hayır canım.
Hayır. Ahmet pas. Aga be. Ha adamdan pas var.
Bora verme.
Alabilirsen veririm.
Bora bana ver.
Hayır be. Ben
Ne kadar
yes! Yorumlara yazıyoruz. Ahmet rekoru kırdı. Hadi yazın.
Bora burayı kesecek misin? Keseceksen söyle şey.
Hayır kesmeyeceğim. Kes. Yok kesmeyeceğim.
Bakalım.
Ben golümü
Bak. Birinci golü ben atmışım. İkinci golü sen birinci golü sen atmışsın. İkinci golü sen atmışsın. Üçüncü golü ben atmışım. Dördüncü, evet, iki tane gol atmışım. Evet. Evet. Maalesef ki. Amatör sandığı çıktı.
Neden maalesef?
Boş ver, iddiaya girmedik. Hadi bakalım. Video kaç dakika oldu acaba? Aa, kutu açıyoruz. Hadi bakalım. Oo, boş ver, bana bir şey çıkmadı.
Boran. Boran.
Hiçbir şey çıkmadı. Ya, çıkmadı.
Boran iyisin.
Neden?
Boran iyisin.
Neden?
Bir maçta gol atma rekorun 6.
Nasıl? Nereden bakılıyor ki ona?
Profilinden. Ha yok lan, o bir maçta değilmiş. O atılan gol.
Ha, atılan golmüş orada. Bir maçta
Bir maçta atılan en çok 2. Bu kim şimdi kırmış.
<clears throat> şimdi senin Ahmet'inki bak 8 kupaymışım, 9 beğeni almışım. Oğlum var ya, ben herkese atıyorum, kimse bana atmıyor, yazık ya. Yapılan asist olmuş, sıralama 9 4960, toplam maç 29, atılan gol 6. Bir maç.
Benim sıralamasını göstersene arkadaşlara.
Oğlum sen 10. falansındır. 2000. Tamam.
Ben kesin oyuncuyumdur.
Evet, 2217.ymiş Ahmet. Elmas 5. Elmas 5. Ben kaçım? Dur ben de bakayım ne olduğunu.
Ben de 1960 demir
Ben demir 3'üm.
Az az az.
Aa bak, benim profilime girince Neymar çıkıyor. Senin profiline girince ne çıkıyor? Messi değil mi? Ne çıkıyor bana? En çok kupa kasan değil mi o envan orada çıkan? Evet, senin Messi'ymiş. 17 kupa. Markete bakalım. Markette hiçbir şey yok. Brawl Stars'ta güncelleme ne zaman gelecek acaba? Merak ettim şimdi.
Bitiriyor muyuz videoyu?
Ne? Bitirelim mi ya? Evet, bitirelim. Tamam, kapatıyoruz. Ahmet, kapanışı yap. Sen yap bu sefer.
Tamam. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Videonun ortasında da söylemiştik zaten Boran. Boran söylemişti.
Evet, ben söylemiştim. Hepinize görüşürüz.
Ve arkadaşlar.